Herkese merhaba. Çocuklarımızın fotoğraflarını fotoğraf uygulamasıyla pano önünde çekilmiş gibi düzenleyip onlara güzel bir bayram hatırası bırakmak ister misiniz? Öncelikle çocuklarımızın fotoğraflarını bu şekilde tek tek çekiyoruz. Ardından telefonumuzdan PicsArt uygulamasını açıyoruz. Artı işaretine basıp arka fon olarak belirlediğimiz resmi seçiyoruz. Ekranı kaydırıp foto ekleyi seçiyoruz. Ve önceden çektiğimiz fotoğraflardan bir tanesini tıklıyoruz. Ekleye basıyoruz. Ve ekranı büyütüyoruz. Silgi görseline tıklayıp Person'ı seçiyoruz. Ve tik işaretine basarak fotoğrafı telefonumuza kaydediyoruz. Ve bu gönderiyi beğenip kaydedip zümrelerimize göndermeyi unutmuyoruz.